Bağışıklık sistemi vücudumuzun doğal savunma mekanizmasıdır. Hücreler, dokular ve organlardan oluşan karmaşık bir yapıya sahiptir. Bu yapının aktif çalışabilmesi için biz bireylerin bazı faktörleri maksimum düzeyde iyileştirmesi gerekmektedir. Bu faktörlerden en önemlisi de beslenme düzenimizin oluşturulmasıdır. Sağlıklı beslenme, bireyin ihtiyacı olan vitamin, mineral ve enerji yönünden yeterli ve dengeli beslenmesidir. Aynı zamanda bu beslenme içeriğinde antioksidanlara, probiyotiklere, prebiyotiklere, vitamin ve minerallere yeterli ve dengeli oranda yer verilmelidir. Vitamin ve mineraller bizler için şöyle bir öneme sahiptir. Vücudumuzda üretilemedikleri için dışarıdan besinlerle almak zorundayız. Depo edilemeyen vitaminlerden olan C vitamini bu açıdan büyük bir öneme sahiptir. Günlük ihtiyacımız olan miktarlarda her gün muhakkak C vitamini alınması gerekmektedir. Özellikle C vitamini yönünden çok zengin içeriğe sahip olan bibere her gün beslenmemizde yer vermemiz bizim için avantaj sağlayacaktır. Çünkü biberin şu an tam mevsimi, bağışıklık sistemi açısından büyük öneme sahip. Aynı zamanda da C vitamini vücudumuzda depo edilmediği için her gün belirli oranlarda ihtiyacımız olan düzeyde vücudumuza alınması gerekmektedir. Bağışıklık sistemi açısından bir diğer öneme sahip olan besin içerikleri ise mineraller. Minerallerin de yine vücudumuza yeterli ve dengeli oranda alınması gerekmekte. Aynı zamanda minerallerin emilimini artırmak için vitaminlerden de faydalanmak gerekmekte. Yine bu açıdan C vitamini büyük öneme sahip. Özellikle içinde bulunduğumuz süreçte bağışıklık sisteminin daha güçlü ve aktif çalışabilmesi için minerallerden de faydalanmamız gerekmekte. Bir örnek vermek gerekirse demir mineralinin vücutta tam olarak emilebilmesi için, daha fazla emilebilmesi için C vitamininden fayda görmekteyiz. Burada kombinasyonlar çok önemli yere sahip. Örneğin hayvansal protein kaynaklarından demir yönünden faydalanmak istiyorsak C vitamini desteğiyle, yani öğünlerimize eklediğimiz marul, biber, domates gibi desteklerle biz demir mineralinin emilimini maksimum düzeyde sağlamış ve vücudumuza daha fazla katkı göstermiş oluyoruz. Sizlere bahsetmek istediğim bir diğer vitamin ise A vitamini. A vitamini hayvansal ve bitkisel formlarda farklı şekillerde bulunuyor. Hayvansallarda retinoidler şeklinde bulunuyor. Bitkilerde karotenoidler şeklinde bulunuyor. Bağışıklık sisteminin güçlü tutulabilmesi için bizim bitkisel kaynaklı, yani karotenoidlerden faydalanmamız gerekmekte. Karoten kaynakları olarak da renkli sebze meyveleri aklınızda bulundurabilirsiniz. Özellikle havuç, domates, kırmızı kapya biber gibi sebzelerden mümkün olduğunca faydalanarak bu açıdan karotenoid açısından da beslenmenize destek sağlayabilirsiniz.
Özellikle renkli sebze meyveler demişken karpuzdan da bahsetmek istiyorum. Çünkü karpuzu seven bir milletiz ve günlük su ihtiyacımızı karşılamak bakımından karpuzdan da faydalanabiliriz. Karpuz çok ciddi bir antioksidan kapasiteye sahip olduğu için muhakkak beslenmemizde, mevsiminde yer vermemiz gereken besinlerden, meyvelerden bir tanesi. Özellikle hepimizin mutfağında bulunan domates, tam da mevsimi olan kırmızı kapya biber likopen açısından faydalanabileceğimiz sebzeler arasında yer almakta. Likopenden tam anlamıyla fayda bulabilmek için likopeni pişirmek gerekiyor. Likopen kaynağı besinleri pişirmek gerekiyor. Domatesi mümkün olduğunca parçalara ayırın ve pişirin. Yüksek ısıda pişirin ki likopen daha çok parçalansın ve vücudumuza daha fazla katkı sağlasın. Enginarla ilgili çok önemli bir dipnotla geçmek istiyorum. Enginar özellikle bağışıklık sistemini güçlü tutmaya çalıştığımız bu dönemde çok önemli bir yere sahip. Çünkü bağışıklık sistemi için hücrenin yenilenmesi ve onarılması bizim için büyük öneme sahip. Enginar da hücre yenilenmesinde ve onarılmasında görev almaktadır.